Boyun fıtığı ameliyatlarının en güzel tarafı ameliyattan hemen sonra hasta kendine gelir gelmez koldaki ağrının geçtiğini fark eder. Hızlı bir şekilde yanıt alır. Şiddetli ağrıdan eser kalmaz. Güç kayıpları yüzde doksan dokuz düzelir. Ve hasta narkozun etkisi geçtikten dört saat sonra ayağa kaldırılıp dolaştırılır. Hastaların yaklaşık yüzde doksan beşine boyunluk dahi verilmez. Hasta boyunluksuz, boynunu normal kullanır vaziyette ameliyattan sonra hareketlendirilir. Bir gece hastanede kalır, ertesi gün taburcu edilir. Taburcu edildikten sonra günlük hayata derhal dönerler. Hangi meslek grubundan olursa olsun hiçbir hasta için kısıtlama söz konusu değildir. Yine aynı mesleği, bu hamallık bile olsa rahatlıkla yapabilmektedir. Hiçbir aktivasyonu da engellememekteyiz. E, sportif faaliyetler de dahil olmak üzere. Örneğin on gün sonra yüzme, e, bir ay sonra futbol oynama, e, yine bu hastalara yine kickbox tarzı ağır sporlar dahi bir aydan sonra serbest bırakılabilmektedir.